Sevgilinin her bir kelamında.
Ereğli Hilaliye Kız Kur-an Kursu tarafından kültür merkezinde hafızlık merasimi düzenlendi. Hafız olan öğrencilerin taç taktığı programa Ereğli protokol üyeleri ve vatandaşlar katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'ndan sonra önce Belediye Başkan Yardımcısı Agâh Taşkın, daha sonra Ereğli Kaymakam Vekili Halkapınar Kaymakamı Erdal Çetinbaş konuştu.
İyi ki bizim için dua etmiş. İyi ki o fırsatı bize tanımış. İyi ki beni Manisa Akhisar Kur-an kursuna götürmüş. Rabbim rahmet eylesin diyorum. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, bereketi hepimizin ve hepinizin üzerine olsun.
Tabii daha önce hocamlar geldiğinde kurs hocamız bize davetiyeyi getirdi, Ereğli'deyiz. Nasıl, neler yapıyorsunuz diye sorduğumda İmam Hatip'e devam eden öğrencilerimizin olduğundan bahsetti. dört sıfır dört yaş arasındaki öğrencilerinden bahsetti. Hafızlık eğitimi alan öğrencilerinden bahsetti. Günlük gelip giden hanımefendilerden bahsetti. Hayran kaldım. Ya dedim, bunların hepsini siz mi yapıyorsunuz? Yani gerçekten takdire şayan bir durum ortada değerli arkadaşlar. Allah sayılarını arttırsın diyorum. İnşallah burada yetişen öğrencilerimiz, tabii müftüme de daha önce arz etmiştim, hocalarıma da arz ettim. Aynı şekilde okullarına da devam edecekler. Mabet ve mektep Osmanlı'da olduğu gibi, kültürümüzde olduğu gibi gene eski yerini alacak.
Ne kerem ile aslı. Batan şeyleri sevmem ben. Adım İbrahim, Nemrud'un kartalları yüreğimin peşinde. Asiye'yim Asiye kina odalarında. İmrul Kays'ın kadınları utandırıyor beni. Bir miraç gecesi Muhammed'e tutunmak, kaçmak geliyor içimden.
Oku hafız kardeşim, ayat-ı beyinatı, Kur'an'ın sadasıyla inletin semavatı.
Onlar ki yeryüzünün canlı bir Kur'an'ıdır. Kur'an'ı ilk okuyan Nebiler Sultanı'dır.